Hiçbir zaman kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Dürüst bir insan, dürüst olmayana da dürüst davranır. Felaket ya da olumsuzluklar, dost sandıklarımızın sayısını azaltarak gerçek olanları görünür yapar. İnsan, sahip olmadıklarına ulaşmak için çabalarken, sahip olduklarını unuttuğu için mutsuzdur. Korkularına boyun eğen, özgürlüğüne sırt çevirir. Kötülükleriniz değil, birçok iyiliğiniz bana bulantı veriyor. Gösteriş düşkünleri. Bir işin yapılmasındaki ısrardan hep etkilenmişimdir. Bilmek yetmez, bildiklerimizi uygulamak zorundayız. İstekli olmak yetmez, yapmak zorundayız. Arkamda bıraktığım köprüleri yıkarım ki ilerlemekten başka çarem kalmasın. Dış görünüşün bazen ne kadar yanıltıcı olabileceğini ve çiçeklerin altında bazen bir yılanın gizlendiğini acı tecrübelerle öğrendim. Saatler ne kadar hoşça geçirilirse o kadar çabuk tükenir. Ne kadar acıyla tükenilirse o ölçüde uzadıkça uzar. Bazen bir şekilde eğlendiğimizde değil, sıkıldığımızda zamanın farkına varırız. Hayatımızın en mutlu anı, varlığımızın en az farkında olduğumuz andır.